Oyun otuz beşten herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı.
Ben de Berk.
Ee, bugün sizlerle League of Legends oynuyoruz.
Sizlerle diye oynuyoruz oğlum. Biz kendimiz oynuyoruz, onlar izliyor.
Ya biz oynuyoruz, onlar izliyor. Bitti işte ya.
Sizlerle çok yanlış bir kelime.
Ya boş ver.
Neyse hani yeniliği anlat.
Ee, hangi serverdayız biz ya? Ee, İskandinav E U West'teyiz. Ya E U East.
Egoist.
E U East.
Egoist ayrı.
U N East. U, U A N East.
Yok egoist anası.
U N N U <laughs> Boş ver, söylemiyorum.
E U N E. Tamam mı? E U N E'deyiz.
Ee, Bot Pre'deyiz. Ya ben burada kalıcı değilim. Canım sıkıldı diye geldim. Ben altı level'ım. Berk otuz.
Aynen ben artık çevirdim şeyi. Bu server'a geçtim.
A A Q yok.
Yani yeni videolar burada gelecek.
Ee,
Dedim hani bir çekelim, ayağımız alışsın.
ha, efendim canım.
Bu serverdaki ilk oyunu.
Eleman Lülü dedi. Anlaşabilirsek.
Ne demek istedim? Evet.
Ee, daha önce oynadım.
Ha aynen değil mi? Öyle bir şey değil.
T R. Ee, T R'de oynadım dedim adama.
Oh oh.
altı level'ım zaten. altı level'ı oynamadan gelemem.
Yani. Hayır altı level otuz level hani gelmez adam. İmkanı yok gelmez. İlla ki bir ama altı, altı level'sın diye hani mutluluk yapma.
Nasıl vuruyorum? Nasıl vuruyorum?
Milyonları ben alayım. Ama yapma lütfen yapma.
Ah be. E tamam, sana kaldı işte.
Hayır kalmadı, kaçırdım.
O senin salak.
Bak karşıda da var tabii.
Ha. Vuruşuruz. Ne çıkmış o?
Ama karşıdaki adamların hepsi yirmi beş level falan.
Ya onların kabiliyetleri daha fazla benden.
Ya zaten fark ediyorsan ünleri falan var.
Aynen. Fazla vuruyor. Ya bir de benim bu... Sanki bu defter olmuyor ama buraya ya.
Kanka ne yapıyorsun?
Yeni defter ya. Allah Allah. Abi ben bu kıl oldum ha.
Ee, altı keseriz ya.
Lulu'ya. Gel lan buraya it. Şifa basayım mı?
Hayır. Niye basayım?
Şifa basayım, üzerine koşayım, demeye çatayım, kaçayım.
<laughs> Abi niye öyle şey yok? altı level'sın diye mutluluk yapma. Hayır hayır şuna şuna şuna.
Nasıl vuruyorum? Nasıl vuruyorum? Demeye çekti o. Bana bitti.
Bana biter tabii. Hayvan gibi şey yapıyorsun.
Ne o da sıkıyor.
Hayvan gibi şey yapıyorsun gibi yani.
O sıkıyor kanka, karşısında pasif mi kalacak? Bir de bana sıkıyor ya. Ana.
O da sana tav olmuştu. Sadece sen tav olamıyorsun ki oyunda.
Ya o İskandinav o nasıl tam olabilir ya?
Oğlum nereden biliyorsun? Adam belki o da belki.
Ya Türk değil, onu bir geçeceksin sen.
Niye?
Olamaz.
Niye biz Türk'üz işte.
Ya abi bak. Adamın Türkse flame yapması gerekiyor bu oyunda.
Sen flame yapıyor musun?
Evet. Support'ten nasıl flame yapıyor? Aklım durur. Bak bak nasıl atladı herif.
Şuna şuna lan şuna. İlla ona mı gideceğim bir kardeşim?
Ölmedim lan.
Çünkü kule seni sallamadı.
Bak bana vurdu. Bariyer var.
Şşş, sallamadı.
Lan beni almaya gidiyor.
Ya bak ya. Bak bak nasıl giriyor it. Hadi hadi devam et, çalacaktım ya. Öf.
Bana girdi orada ya.
Yalnız ben burada kill çalmaya oynuyorum ben. altı level'ım, hiç acımam. Bilmiyorum oyunu ben.
Hayır levelin altı diye hani şey oynamana gerek yok.
Ya kanka X P gelmiyor. Şey, X P demişim. Para gelmiyor bir kere. Anca adımı... Ben niye eski para çıkmadım? Çünkü adını bilmiyorum.
Seksen.
Old coin diyeceğim, yemez.
Ben kaçıyorum base'e.
Hadi görüşürüz, ben milyon bekliyorum.
Abi ne milyon at base'ini ya.
<laughs>
Ya her yerde aynısın ya.
Milyon önemli şimdi. Şu oto saldırıyı kapatalım. Beşiktaş çıkayım mı ben?
Valla. Karşı jungle ne?
Ne bileyim ya.
Rex.
Şimdi lazım olur ya.
Ya bir tane totem al her seferinde tamam işte. Hadi tamam.
Öf, çıkıyorum işte ya. Tamam.
Ya T R'de seni var ya gold olana kadar çıkmadı lan şu. Vallahi billahi.
<laughs> Ya oğlum boşaydı gold olana kadar.
Harbi harbi çıkmadı ya.
Gank atmıyorlardı ki.
E adamlar yirmi level. Bunlar atar mı?
Tamam al attı bizimki.
Gerçi şimdi o attı ama.
Attı herif.
Allah.
Bodozlama koştu ama olsun yine de sayılır yani.
Yani.
Sola ne yapıyor? Sola tutuyor. Yok lan. Aynen tutuyor.
Evet altı olalım şunları keselim.
Nasıl dürtüyorum? Best. Ama damage yok.
Demek ki daha iyi.
Aa Lulu hala base'e gitmemiş. Oğlum best'im ya. Gel lan buraya it. Aa bak win çıktı hafiften. O sana, sana vurduktan sonra gör, gördüm ben.
Aynen.
Şimdi ben bunu atsam sana sektirsem sana damage atamam. Kalkan mı fırlayayım ben?
Ha?
Kalkan.
Kalkan bile ya.
Bir tane pot basarım. Oo adamsın. Yapıştır yapıştır yapıştır. Nasıl nasıl? Ama mana bitti.
Var ya adama son vuruşu son vuruşu vursam ölecekti pasiften.
Ya. Biliyorum.
Adam yirmi level falan ama gidiyor ya Grace.
Oğlum Garen şey olmuş lan. Garen Eko'ya bayağı bir kıl olmuş. Yaklaş adama. Nasıl vurdum? Nasıl vurdum? Vursa... Minyona vursan oldu.
Neden bahsediyorsun? Anlamıyorum. Beynimi yakıyor.
Üzerine kalkan verdim de git minyona vur. Fazladan vuruyorsun hiç olmazsa. O minyonu alacak.
Sen, sen benim yanımda hiç Lulu oynamadın.
Oynadım.
Hayır oynamadım.
Çok taktiksel oynadık hatta.
O, o Lulu oynuyor muydu?
Lulu'ydu kanka o.
Hayatımızda bir kere öyle oynadık oyunu.
Her yer totem.
Her yer totem, derinlemesine totemler falan atıyor.
Ondan sonra speed. Ondan sonra sevdik.
Abi çok yavaşlatıyorlar yani onu fark ettim ben.
Sen ne diyorsun ya? Ama bende de stun var.
Stun'la. Hadi hadi.
Öyle kafaya göre stun atamıyorum.
O zaman konuşmayacağım. O kafaya göre şey yapıyor. Yalnız Ekko Garen'i ne yedi be?
Abi yalnız Ekko kilitlenmesin ya.
Oğlum ben beş sektiriyorum ha. Ya da buraya git, sana vuracağım birkaç tane daha. Para gelsin. Ya senin support'u vuruyor. Ben de vursam ne olacak? Ha ne olacak?
O.
Lag çıktı ya.
Bir dakika aynı.
Ya İskandinavya bu yarı hem senin internetin sıkıntılı.
Hayır benim internet.
Hem de burada oynuyorsun.
T R'de de oluyor.
Kanka şimdi ben şöyle arkaya geçsem biraz Agari'yi oynasam sana ayıp olur mu?
Olmaz mı oğlum?
<laughs> Ben bir mide çıkayım ya. Ha, taklaya gel taklaya.
Ya on milyonu vurmak için.
Ya hadi ya.
Vallahi milyonu vurmak için.
Middeyim ben abi, haberin olsun ya. Totem falan kesmişler lan burada. Yengeç. yirmi level'lar yengeç kesiyor muyum?
Sen ne yaptın ya?
Bak bak Yasuo'ya gel, nasıl atlıyor? Nasıl atlıyor? Delikanlı.
Abi çok güzel bir ya.
Ama hadi Yasuo, o kadar geldim.
Bak birebir de var ya döverim ben.
Döv, döv, dövmeyi ibne.
Ben otuz levelim ya.
Döv, döv. Yasuo ejder. Ne yapayım, tek mi alayım anasını satayım. Uuu Jax.
Sen misin ya?
Ha yok. Cancel place one point ever.
Adam. Oğlum şu Graves'i bitirmişler lan gibi.
Ne güzel işte.
Yakından şey yakından vuruyor artık.
Abi bak benim için şey nasıl diyeyim? Neydi onu? A D C'ler ne kadar nerf yerse benim için o kadar iyi.
Sen sen artık support mu oynuyorsun lan?
İşim support. Hayır.
İki ayda support görmüyorum ben seni.
E, takımda yer yok. Gelemiyorum support'tan abi.
O zaman dive atabilir.
Dive ne kanka, onun Türkçesini bilmiyorum ben ya.
Altı.
O zaman niye kule altı demiyorsun, dive diyor?
Yabancı serverdayız ya, biraz <laughs> havaya gireyim dedim. Sonuçta, sonuçta ben artık burada oynuyorum.
E, peki, peki o kuleyi kim tanklayacak?
E, ben tanklayacağım, sen bana ulti basacaksın.
Hangi ulti? Hangi ulti?
Aaa bitiyor.
Geç attım oğlum, şiş falan deme.
Son vuruşun asıl ustası iyi.
Ya geç attım hala konuşuyorsun ya.
Altı oldu mu?
Aldım.
Tamam gidelim.
İstiyorsan.
Dur güzel. Helal be.
Ya yine şey gelmez, Lulu gelmez değil. Hadi da A F K galiba Lulu.
Lulu nerede? Mide falan gitti mi? Yok.
O base'e gitti, base'den sonrası yok. Garen midde kaldı Yasuo.
Şimdi git.
Oğlum sen taklıyor.
Sen de kule.
Tamam.
Bir zahmet artık yeter be.
Kuleye vurdum oğlum orada iki üç tane.
Niye? Niye?
Ha?
Hadi gidelim şuradan.
Hadi gidelim.
Hadi lanet olsun bir şeyli var. Hadi.
Neyli var.
Şeyli var işte, boş.
Bunlar buraya kadar gelmiş kesin.
Ya sana kalkan basamıyorum ya ana.
<laughs>
Yarım saattir ona uğraşıyorum. Ha?
Gel ya buradan girelim.
Ya yürü, ben gidiyorum buradan. Öleceksin oğlum, öleceksin.
Ölmeyeceğim oğlum. Böyle minyon olur mu ya? Allah içeri girmedi ya adam. Buradan base atıyorum.
Ben yanımdayım. Yeter artık.
Yalnız Ekko kilitlendi değil mi?
Sen
beşe sıfır. Aha. Öldüm. <laughs>
adam akıllı çıkacaktım ben de beraber.
Bok gibi öldüm.
Yalnız bu muhabbet harbiden iyi değil ya. Muhabbet dedim de bir tane defter.
Ya sanki benimki çok şey anasını satayım şuna bak.
Sen <laughs> aynen acıyor.
Zaten oturduğum yerde götüm uyuştu. <laughs> Acımaya başladı.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Ben gidiyorum base'e.
Neyse dayanırım.
Ya bu oyun kısa sürecek. Ekko parçalayacak bizi ya.
Ha, Luden çıkmış adam, Luden.
Kim?
Ekko. <laughs>
Boşver tamam, Ekko bizde. <laughs>
Tek yedik oğlum. beşe sıfır gidiyor adam.
Aa, ben şeyi çıktım kanka. Yeşiltaşı. Ayakkabı gidiyor.
Ay ya hiçbir şey gerek yok, adam zaten tek. Sen demeş.
Sen biliyorsun.
Abi ikiye bir dövdü.
Şey, aa dur lan çıkmamışım daha.
Kanka ikiye bir dövdü adam.
Döver kanka Ekko. Oh. En sevdiğim double kill.
Ben tek yemezsem tamam belki.
Ne abi sonuçta Ekko karakter ya. Giriyor çıkıyor her türlü.
Aynen. Yok lan sen, sende ulti var, korursun sen.
Bana ne oğlum, Ekko'nun ben. Kendim atarım ultiyi T F'de.
Bu nasıl supportluk ya? Bir Allah aşkına ya.
Ya kabil, support kabiliyetim yok şu an. Support değilim. Bot yardımcısıyım. Evet abi ben, ben hala kendimi izliyorum ha.
Sen vuracağım diye öldüm.
Senin ekranından seni izliyorum, kendi ekranımdan kendimi izliyorum.
Ya olsun.
Tabii şeyler, e, video, video izleyenler göremiyor senin ne yaptığını.
Fark eder mi oğlum?
Evet. <laughs> Çok fark etti.
Gör çok fark eder. Benim şey. Allah seni kahretsin ya.
Ne demek kanka her zaman.
O milyonu niye alıyorsun ya?
Benim amacım bizim minyonu korumaktır.
Oğlum bizim milyonu korumaman lazım. Bizimkiler ölsün ki adam hani kesemesin.
Niye? Onlar da bizim canımız kanımız.
Değil.
Ne demek ki? Sen hiç adam A M K çıkmışsan, ya bırak senden adam olmaz ya.
Değilim ben, ne A M K'sı ya?
Bana ne oğlum? İstediğin karakter ol. A M K ile geleceksin paran yetiyorsa bitti. Benim damage'im yetmiyor ya.
Bize işaret veriyorlar da niye?
Ejder için desen değil.
Ejder yok. Biz mi aldık? Aynen biz almışız. Lanet olsun bir supportluğu var.
Hadi gidelim abi.
Bence öldü. Yasuo orada bekliyor. Şşş, ben de o minyon.
Var ya farmımı sikmek için her şeyi yapıyorum.
Yani haksız kazanç oluyor. Adamlar A F K çünkü. Ayıp. Eko, Eko, Eko midde.
Eko burada ne abi? Eko middeyse niye beni heyecanlandırıyor?
Kanka ben heyecanlandım o kadar. Hani Eko adam. Eko.
Ya Eko'yu zaten öldürecekler ya. Yapamadım.
İnşallah. Sevmiyorum abi Hero'yu ya. Yeni çıkan hiçbir Hero'yu sevmiyorum lan ben.
Hero. Hero çok güzel.
Abi çok fazla ama.
Çok fazla işte. Ama bir şey diyeyim mi? Ne olacak biliyor musun? Fizz gibi olacak.
İnşallah.
Sıfırlayacaklar Hero'yu, sonra A V çevirecekler. En sonunda A P late'de iş yap.
Mesela bak benim olayım şu ultisi var ya, ultisinin pasifinin açıp kapanması lazım.
Onu pasif ne oldu?
Ultisinin pasifi var ya, yani koşturuyor arkasında bir şey. dört saniye.
Ha, yok ama.
Hayır, onu kendi açıp kapanması lazım ki Hero Plays bir şey olsun.
Ya Hero biraz da zaten plays'lik bir şey hani böyle biraz gerektiriyor, yetenek gerektiriyor ama
Değil abi. Canın azaldı mı kaçıyorsun. Hero'nun bütün olayı bu.
işte aynen. Hero.
Canın azaldı mı dönüyorsun ultine, bitti.
Açıp kapamak da çok saçma.
Ya açıp kapandı mı? Bu hero tamamıyla plays olur hani. Kimse, herkes oynayamaz onu. Ki hoşuma da gider. Bırak lan minyonu it.
Azir mesela, Azir çok zor bir hero. Şu oyunun en zor hero'su neredeyse.
Dur Eko geliyor, Eko geliyor abi, Eko geliyor.
Kaç abi? Kaç?
Nereye kaç? Adamın ayakkabısı vardır ya. Bakayım harbiden de iyi oynayası var herif. Bak.
Dört kişi gitsek belki keseriz.
Ultisine döner kaçar gider herif.
Totem atsana.
Ha totem atsana, öleceğim orada.
Aha mid. Ay mid yok.
Şey. Kayıyorlar ona. Ha, bir şey yapamayız ya. Jax'i kısalım mı? Gel. Gel.
Nerede ha? Ulan.
Kaçtı. Ha. Aa bana kaldı sandım ya.
Ha ha ha.
O Pix'in şeyleri vardı ya.
Gördüm. <laughs> Eko, Eko geliyor herhalde.
Bir an bende diye nasıl?
Bekle bakayım burada. Keseriz onu.
Ya salaktayım ben. Ya şuna bak. Git lan bana vurma. Git. Atlayacak üzerine ha, orada yakın durma. Maymun edeyim mi?
Maymun ediyorum. Tamam o kadar maymun ettim de insan bir vurur ya. Yeter. Oh!
İşte bu be. Takım çalışması.
Adam demasyaladı onu. Orianna geliyor, takım çalışmasını gör.
Gördün mü? Reis baba hadi bakayım.
Ya hadi ya, yedin o damage'i, nesi place amına koyayım.
Yemedi.
Ya hadi siktir, canın gitti. Aa doğru sen. Pardon Garen o.
Göt!
Ne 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 ultim var atmadım hadi.
Böyle ben <laughs> yavşak.
<laughs>
Bir burada açık görünüyor.
Gören görüyor zaten.
Aynen doğru.
Şey çıktım ben. De bunu niye çıktım ki?
Şey çık ya, ne o? Mekai kazanı.
Çıkacağım bekle.
Sonra şey çık. Ne o? Şu var ya, adını hatırlamıyorum.
Evet.
De Demir Sora Solo.
Demir Solari.
Ha, Türkçe söyle de İngilizcesini bilmiyorum.
Demir aynı.
Ha, Iron, Iron Solar.
Locket'ta Iron, Sol Iron Solari'nin broşu işte. Iron Solari'nin broşu. <laughs>
<laughs> Burası yok.
Ay broşu başta söyledim zaten. Ee, lanet olasıca Demir Solari'yi alıyorum. Bak bak bu lanet olasıca ağzıma takıldı, çok güzel aslında. Söylemesi efsane bir şey ya.
Güzel ya, güzel.
Bu oyunu kazanırız ha. Sırf A V K'larından dolayı. Bak bak Garen'e bak. Delikanlı nasıl girdi içeri. De ölecek kesin. Öldü.
Bir şey diyeyim mi sana?
Hı.
Eko olmasa yine de kazanırdık, A F K'ları olmasa. Eko diye kazanırdık. Vallahi kazanırdık.
Ya bizim Garen sıktı abi.
Ben varım oğlum. Yok be, istediği ya Gareno ya. Tanklar o bir yerden sonra.
Oğlum on canlı kule tanklamaya çalıştı. on canlı.
O da
Sen de, sen de durumdasın. Ben hala kendimi izliyorum ben. Senin ekrandan sendeyim.
Beni, beni çek ya.
Ya seni boş ver. Eko yarıyor.
Ben çok korktum.
O kule bende. Nasıl çaldım?
Ben bıraktım oğlum.
Best. Hadi lan.
Görmedin mi? Minyonu Ya sen var.
Sus. Minyon alacağım sağ arkadaki. Ulti atayım mı şimdi kendime?
Niye?
Salmadım minyonumu.
Aldın zaten sen bir tane.
Or geliyor.
Bu da vuruyor. Ne abi?
Beni bırak.
Ne ölmedim be öyle. Ee,
Best ya. G J. Tabii G J amına koyayım. Eko geliyor. Öldü kardeşim. Kuleye öleceğim ben.
gel ölmeyiz.
Jax öldü.
O sıçrattı.
Bence hiç şey yapma abi. Abi sen ondan yapma.
Aa!
<laughs>
Aa! Çekil çekil çekil. Aa Keko. Ama onu da kesiyordum ha. Kayıt atarak. Bak işte ben. Ha sen.
Ben öldüm kanka, ben yokum. Kestiler lan. Eko'yu kestiler oğlum, çok güzel lan. Ha Lulu, Lulu döndü.
İyi bari biraz daha şey oldu.
Jax kule savunurken. Garen hala kuleyle uğraşıyor.
Abi şu Garen kanser adam ya.
Mid lane main demiş, solo Garen oynuyor. Ve bayağı sıkıntılı.
Kim demiş? O mu dedi?
Hayır ya şey, adamın adı mid lane.
Ha. E solo Garen oynarsam
Oynayamazsın. Oo, minyondayım. Minyon! Minyon!
bekler ben ne alacağım.
Bana ne oğlum, sende ping varsa ben alacağım işte.
Hani bende ping varsa sıkıntı oyunda yani.
Yo bende yok.
Şeyde
Hop büyüyü alamadım.
bak bak.
Sen nereye taklattın abi? Merhaba Orianna. Gel lan it. Ha? Ha?
Anamda deli hayvan ya.
Oğlum çok vurdum lan. Koş. Koş. Koşturacağım seni şimdi. Koşturamıyorum. Sana bütün her şeyimi bastım. Adam olmaz lan senden.
Ping bastı. Bak.
Ee, tamam öl işte. Çok uğraştırıyor Jax.
Beni çektin değil mi kaydı?
Öküz beraberdik zaten orada.
<laughs> Kayıt.
Dur. Ekko bir şeyler yapıyor.
Ekko'nun ultisini yemeyeceksin abi.
Ya Ekko'dan hiçbir şey yemeyeceksin. Ben gidiyorum.
Ekko'nun ultisi çok güzel.
Bir tane de minyon alayım şuradan.
Gel gel D C'li Lulu hemen kesmem lazım.
Ayıp lan, ayıp ayıp. Türk olduğunu her yerde belli etme. Ekko yukarı gidiyor. Gidiyor. Ay.
Daha sur verdiler.
Arkadaşlar bölümün de sonuna geldik.
Ana.
İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.